Belirli kırsal bölgelerde arazi arama tarama çalışmaları yapılacak. Sevgili seyirciler, şu anda araziyi görüyorsunuz. Sanki buralara beton dökülmüş ve kesinlikle toprak yok ve dağlarla, vadilerle kaplı. Şimdi efendim iki helikopter havalandık, yani Skorsky diyelim. İkisinde de özel harekat timi var. Şimdi bu Skorsky sadece taşıyıcı görevi mi yapacak bu taramada?
Efendim şimdi bugün yaptığımız iş arazi arama ve tarama çalışmaları yapıyoruz. Özel harekat timiyle birlikte çalışıyoruz. Aynı zamanda arazi taraması yapılırken biz de havadan ateş desteği ve keşif gözetleme çalışmalarını icra ediyoruz.
Sık sık yaptığınız bu çalışmalar bazen sıcak çatışmaya da dönüşebiliyor, değil mi? Beklenmedik bir olayla karşılaşabiliyor.
Zaten efendim takip ediyorsunuz yayınlardan, televizyondan. Genellikle temaslar, sıcak temaslar normal arazi arama ve tarama çalışmaları sırasında sürpriz oluyor, sürpriz. Teröristlerin kesin yeri bilinmediği için sürpriz, ondan sonra temas devam ediyor, çatışmalara dönüşüyorlar.
Sanıyorum şu anda karadan bölgeye doğru ilerleme başladı, değil mi? Seyircilerimiz de görüyor.
Bunlar bizim hedef bölgesine girecek ağırlıklı kuvvetimiz. Onlar karadan intikal ediyor. Biz de onlardan önce demin de söylediğim gibi gidip belli noktalar var, oraya alacağız. Kuvvetimizin emniyetli şekilde bölgeye girmesini sağlayacağız.
Şu anda arazi arama tarama çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Bu operasyon sırasında konuşma yok, sade ayak sesleri ya da eğer bir sıcak çatışma olursa silah sesleri duyuluyor.
Anlaşıldı. Son noktada bekliyoruz.
Şu anda timlerimiz mağara operasyonunu bitirdi. Mağaranın içerisinde muhtemel teröristlerin olmadığı, mağaranın temiz olduğu anlaşıldı. Mağarayı görüyorsunuz şu anda. Barınmaya ve her türlü malzemenin bulundurulmasına çok müsait. Rahatlıkla 10-15 kişi kadar barınabilir.
Yani bu doğal bir mağara değil mi?
İç kısma doğru doğal bir mağara kendiliğinden ve görüyorsunuz içeri doğru gitgide derinleşiyor. Silahlarını buralarda saklıyorlar. Geçici olarak kullanıyorlar.
Evet.
Devamlı sürekli kullanmıyorlar.
Şu an gördüğünüz gibi yumuşatma hareketi devam ediyor. Bilahare hedefe yaklaşma hareketi olacak.
Sevgili seyirciler, bu arazi taramalarının arasında tabii özel harekat timinin dinlenme gereksimi de oluyor. Ama öyle dinlenmeleri de böyle rahatlıkla yapmıyorlar. Yine etrafı sürekli kontrol ederek. Şu anda bir mola anlarını tespit ettik. Her şey yer misiniz bir kere onu soralım.
Doğrudur efendim. Arazinin durumuna göre, görevin mahiyetine göre çeşitli şeyler yediğimiz oluyor. Fakat genellikle değil, zaman zaman.
Şimdi efendim, şimdi silahlarınızı uzaktan gördük de bir de sizden dinleyelim.
Şimdi bu silahlar M16'dır. A2 modeli rifle olarak geçer. Gerilla silahında hafiftir, hızlıdır, daha kolay taşınır. Geri tepmesi yoktur. Nokta atışı yapar. 300 metreden hedefi noktalar, yani 300 metreden hedefe vuruş yapar bunu.
300 metrede. En gelişmiş şekillerinden biri.
Gelişmiş şekillerinden biridir.
Launcher takılı. Launcher ayrıyeten bomba atıyor. İki bombayı aynı anda atabiliyor efendim.
Mermilerle donatılmışsınız. Üstünüzde kaç tane var?
Şu anda üzerimde 2000 tane mermiyle operasyona çıkıyoruz. Üzerimdeki taşımış olduğum silah bizim tabirimizde çılgın kız. Operasyondaki en etkili silahlarımızdan biridir. Hiç susmamak şartıyla şu andaki terör grubunun en belalı silahlarından birisidir.
Onun için mi çılgın kız diyorsunuz?
Çılgın kız demesinin nasıl bir böyle tetiğe bastıkça şahlanan bir at gibidir kendisi.
Çıldırıyor yani. Terör örgütünde de bu tür silahlar var mı?
Terör örgütünde daha değişik silahlar var fakat bizdeki silahlar onlara göre daha üstün ve daha iyi donatılmış bir şekilde.
En üstün silahlar bizde.
Evet.
Bu yüzden de hiçbir zaman da cesaret edip karşımıza çıkamıyorlar.
İman da bizde, inanç da bizde, Allah da bizde, yürek de bizde.
Kalleşçe
Her şey bizde mevcut. Her şey bizde mevcut. 24 saat buralardayız efendim. Buralardayız 24 saat.
Buyursunlar gelsinler.
buyursunlar, gelsinler yani.
Hodri meydan.
Evet.
Sevgili seyirciler, son zamanlarda kırsal kesimden şehirlere doğru büyük bir göç var.